Ev içi mekanlar için etkileyici doğal taş duvar örnekleri. Evinin duvarını doğal veya yapay taşlar ile düzenlemek isteyenlere harika fikirler. Doğal taş herhangi bir alana doku, derinlik ve karakter katabilir. Dikkatli planlama, detaylara dikkat ve doğru araç ve tekniklerle evinizde çarpıcı bir doğal taş duvar oluşturmak, yıllarca tadını çıkarabileceğiniz bir projedir. Duvar dekorasyonu için doğal taş seçerken, taşın rengi, dokusu ve deseninin yanı sıra odadaki diğer unsurları nasıl tamamlayacağına dikkat etmek önemlidir. Çeşitli şekil ve boyutlarda satın alınabilir veya istenen tasarım modeline uyacak şekilde özel olarak kesilebilir. Doğal taşı duvara uygulamadan önce, yüzeyin uygun şekilde hazırlanması önemlidir. Bu, duvar kağıdı veya boya gibi mevcut duvar kaplamalarının çıkarılmasını ve kir, gres veya birikintileri gidermek için duvarın iyice temizlenmesini içerebilir. Doğal taş duvarların en iyi şekilde görünmesi için, düzenli olarak hafif bir sabun ve su solüsyonu ile temizlenmesi ve taşa zarar verebilecek sert kimyasallar veya aşındırıcı temizleyiciler kullanılmaması önemlidir. Daha fazla hasarı önlemek için taştaki herhangi bir çatlak veya yonga derhal onarılmalıdır. Genel olarak, doğal taş, evdeki herhangi bir odaya doku, derinlik ve karakter katan iç duvar dekorasyonu için güzel ve dayanıklı bir seçenek olabilir. Bu eşsiz doğal taş duvar modelleri sizin ve sevdiklerinizin evlerini çok daha güzel hale getirecek tasarımlardır. Bu eşsiz koleksiyonumuza göz atmak için videomuzu sonuna kadar izlemenizi çok öneririz.